Merhaba hanımlar, Şeydanın İğne Oyaları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size çok hoş bir iğne oyasının yapımını göstereceğim. Ben bu şekilde zürafamı yaptım ve tülbentimin kenarına yapacağım modelimi birlikte başlamak için başlamadım. Şu şekilde en baştan herhangi bir zürafanın içinden giriyorum. İpimi üstte bırakıyorum. En baştan başlarken çift düğüm atıyorum. Çift dolayarak düğüm atıyoruz. Bu şekilde sabitledim. Aynı yerden tekrar giriyorum. Bir kere doluyorum. Şöyle orta boy bir kirpik yapıyoruz. Şu şekilde düzeltip sıkılaştırıyorum. Yaptığım kirpiğin içinden giriyorum tekrar. İpi üste atıp yukarı çıkıyoruz. Bu kirpiğin içinden tekrar giriyorum. Üst kısma üç tane minik kirpik yapacağım. bir, iki ve üç. üç tane yan yana minik kirpik yapıyorum. İlk yaptığım kirpiğin içinden giriyorum. Böyle ipimizi atıyoruz. Bir kere dolayıp yine bu şekilde burayı çok bol olmayacak şekilde bırakıyoruz. Şu şekilde ve düğüm atıyoruz. Şimdi buradan ikinci kirpiğimin içine girip bir düğüm atıyorum. Minik bir zürafa yapıyorum. Üçüncü kirpiğime de aynı şekilde üstte iki tane minik kutucuk zürafa oluşturduk. Buradan bakın bir tane bırakıp ikinci zürafanın içinden aşağıya düğüm atıyorum. Şu şekilde. Hafif böyle model boynunu bükecek şekilde bir düğüm atıp tamamlıyorum.
Modelimin alt kısmı bu şekilde devam ediyor. Tekrar buradaki ipimizin üstünden yukarıya çıkıyoruz. En baştan bir kirpikle başlamıştık. Bu şekilde tekrar devam ediyoruz. Modelimiz sıralı bir şekilde devam ediyor alt kısmı. Yukarıya çıktım. Yine aynı şekilde üç küçük kirpik yapacağım. bir, iki ve üç. üç küçük kirpik yapıyoruz. İlk kirpiğimize girip en başa geçiyoruz. Hemen ikinci kirpikten girip bir zürafa yapıyorum. Üçüncü kirpikten girip yine bir zürafa yapıyorum. Ve tekrar bir tane bırakıp ikincinin içinden giriyoruz. Aşağıya bir düğümle iniyoruz. Evet, bu şekilde sıralı bir şekilde devam ediyor alt kısmı. Ben tülbentimin kenarına yapacağım modelim bu. Şimdi biraz yapacağım ve üst kısmını sizinle paylaşacağım. Evet, bakın bu şekilde ilerletiyoruz. Ben bayağı yaptım. Ve üzerine minik kirpikler yapacağız şöyle. Çok tatlı rengarenk bir model oldu. Şimdi ben üst kısmını nasıl yaptığımı da göstereceğim. Üst kısmına da minik minik küçük kirpikler yapıyoruz. Şöyle bakın, sıradakinden başlayayım. En tepedeki iki tane üstte zürafa yapmıştık. Tepede olan ilk zürafamın içinden çift dolayarak bir düğüm atıyorum. İlk düğümümü çift dolayarak atıyorum ki açılma yapmaması için. İlk ve son düğümde yapıyorum aynı işlemi. Şöyle minik bir kirpik yapıyoruz.
Kirpiğimin boyunu ayarladıktan sonra elimle sıkıştırıp iyice çekiyorum. Şu şekilde. Şöyle boyunu ayarlıyorum. Evet, iki kirpiğimiz oldu. Üçüncü kirpiğimi de çift dolayarak yapıyorum. Hepsini çift doladığımızda çok kaba duruyor. O yüzden böyle başta ve sonda çift düğüm yapıyorum. Bu da açılmaması için. Makasımızla kesiyoruz. Şöyle ipimizi sadece kesmemiz yeterli. Evet, modelim bu şekilde. Çok hoş bir model. Yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin.